Üsküdar'ın dar sokaklarında Bosfor'un serin esintisi çay kokusu ve taze ekmek kokusuyla karışıyordu. Mihrimah Sultan Camii'nin minaresi, akşamın turuncu gökyüzünde yükselirken, eski bir taş konakta bir bebeğin ağlaması sessizliği deldi. Küçük Ali saatlerdir ağlıyordu. Sesi İznik çinileriyle süslü koridorlarda yankılanıyordu. Ayşe, 24 yaşında, elleri nasırlı bir genç kadın, aynı çiniyi dördüncü kez siliyordu. Bebeğin ağlaması kalbinde bir yara açıyordu. "Bu çocuk ağlamaktan zarar görecek," diye mırıldandı. Temizliğe odaklanmaya çalışsa da o ses onu geçmişin karanlık anılarına sürüklüyordu. Üst katta 2 aylık Ali yatağında kıpkırmızı bir yüzle ağlıyordu. Kurumuş dudakları bir şey arıyor ama bulamıyordu. Yanındaki biberon İstanbul'un sıcağında bozulmuş, ekşi kokuyordu. Dadı Zeynep 28 yaşında, özel süt alacağım diyerek çıkmış. Ama aslında Grand Bazar'da arkadaşlarıyla gülüşüyordu. Onun için bu iş kolay para kazanmanın bir yoluydu. Ofiste 32 yaşındaki Mehmet, Ankara'daki ortaklarla bir telekonferanstaydı. "Efendim, yatırımı onaylıyor musunuz?" diye sordu bir ses. Mehmet otomatik cevap verirken gözleri merhum eşi Elif'in fotoğrafına takıldı. Ali'nin ağlamasını duymazdan geliyordu ama her ses göğsünde bir ağırlık yaratıyordu. Hoş geldiniz. Milyonerlerin ikilemleri hakkında dokunaklı bir hikaye izleyeceksiniz. Abone olun, beğenin, bildirimleri açın ve ilk yorumda hangi şehirden izlediğinizi yazın. Böylece birbirimizle bağlantı kurabiliriz. Ayşe daha fazla dayanamadı. Bezi elinden düşürüp merdivenleri koşarak çıktı, kalbi çarpıyordu. "Lütfen bir şey olmasın," diye fısıldadı, kapıyı itti. Ali bitkin düşmüştü. Teni sıcak, gözleri yarı kapalıydı. "Allah'ım," dedi Ayşe, bebeği kucağına aldı. Ali susuz, terli, ağzıyla bir şey arıyordu. Biberonu kokladığında yüzü buruştu. Süt bozulmuştu. Ayşe'nin içinde bir şeyler koptu. 6 hafta önce kendi bebeğini kaybetmişti ve hala süt üretiyordu. Ali'nin acısını, kendi oğlunun son anlarındaki çaresizliğini hatırlattı. Hiç düşünmeden ahşap oymalı bir sandalyeye oturdu ve aç bebeğe göğsünü uzattı. Ali anında sustu. Sanki kurtarılmış gibi emmeye başladı. O an Ayşe'ye huzur doldu. "Tamam küçük, buradayım," diye fısıldadı haftalardır hissetmediği bir rahatlama içinde. Aşağıda Mehmet toplantıyı bitirdi. "Yarın devam edelim," dedi, bilgisayarı kapattı. Ani sessizlik onu korkuttu. Ağlama durmuştu. Endişelenip merdivenleri çıktı ve kapıyı açtı. Gördüğü manzara onu dondurdu. Ayşe pencereden süzülen yumuşak ışıkta Ali'yi emziriyordu. İkisi de sakin ve uyumluydu. "Bu ne?" diye sordu Mehmet, sesi şaşkınlıkla doluydu. Ayşe hızla göğsünü örttü, Ali'yi dikkatle tuttu. "Efendim, açıklayabilirim," dedi telaşla. "Açıklayacak ne var? Çıldırmışsın." Mehmet öfkeyle ilerledi ama Ali'nin sakin uyuduğunu görünce durdu. İlk kez oğlu bu kadar huzurluydu.
"Bu çocuk açlıktan ölüyordu," dedi Ayşe. Kelimeler aceleyle dökülüyordu. Zeynep gitti, biberon bozulmuş. Başka çare yoktu. Mehmet Ali'ye baktı. Bebek sakin sakin nefes alıyordu. Yüzünde daha önce hiç görmediği bir huzur vardı. "Nasıl bu kadar sakin?" diye sordu. Öfkesi azalmaya başladı. Ayşe bir gözyaşını sildi. "Benim bebeğim. 6 hafta önce kaybettim. Hala sütüm var." Mehmet'in dünyası sarsıldı. Elif'in ölümünden beri taşıdığı acıyı tanıyordu. "Ama sen neyden?" Cümlesini bitiremedi. Ayşe sesi titreyerek devam etti. "Ali'yi öyle görünce dayanamadım." Mehmet oğluna baktı. Ali babasının veremediği bir şeyi bulmuş gibiydi. Mehmet'in öfkesi tuhaf bir minnettarlıkla karıştı. Ayşe Ali'yi kurtarmıştı ama durum karmaşıktı. "Ev git Ayşe," dedi yorgun bir sesle. "Yarın konuşuruz." Ayşe Ali'yi bir hazine gibi teslim etti. "Lütfen onu aç bırakmayın," diyerek titreyerek çıktı. Geriye dönüp Mehmet'in Ali'yi tutarken huzurlu oğlunu gördüğünde doğru olanı yaptığını hissetti. O gece Zeynep, Grand Bazar'dan pahalı çantalarla döndü. Süt hikayesi yalandı. Günü alışverişle geçirmişti. Ali'yi sadece bir gelir kaynağı olarak görüyordu. Ofiste Mehmet'i buldu. "Ali uyuyor, ne mucize," dedi sahte bir şaşkınlıkla. Mehmet sadece başını salladı. Hala öğleden sonrayı anlamaya çalışıyordu. Sabah Mehmet duştayken Zeynep mutfakta 55 yaşındaki aşçı Fatma ile konuştu. "Fatma teyze, Ayşe dün bir şey mi yaptı?" diye sordu şüpheyle. Fatma iç çekti. "Zavallı kız çok etkilenmiş. Bebek odasında uzun süre kaldı." "Neden etkilenmiş?" "Yeni bebeğini kaybetmiş, kocası da terk etmiş. Kocası bebeği kaybettiği için onu suçladı." Zeynep kıskançlık hissetti. Mehmet Ayşe'yi seviyorsa işini kaybedebilirdi. "Fatma teyze, bir şey söyleyeyim ama kimseye anlatma," dedi endişeli bir yüzle. "Dün Ayşe'yi garip bir şey yaparken gördüm. Ali'yi kendi sütüyle emziriyordu." Fatma şok oldu. "Nasıl yani?" Zeynep devam etti, şüphe tohumları ekerek. "Sanki Ali'nin annesiymiş gibi davranıyor." Zeynep, dedikoduyu yaymak için hemen mahallenin en geveze komşusu Şebnem'i aradı. "Şebnem, Mehmet hakkında bir şey anlatmam lazım. Hizmetçi kız Ayşe galiba aileyi ele geçirmeye çalışıyor." Şebnem telefonu neredeyse düşürdü. "Sidi misin? Mehmet'in başına bu da mı geldi?" Dedikodu İstanbul'da ateş gibi yayıldı. O sırada Mehmet kahvaltıya indi ve Ali'yi koltuğunda gülerken gördü. Bu nadir bir manzaraydı. Ayşe koridordan geçtiğinde Ali kollarını salladı, neşeli. Mehmet'in kalbi sıkıştı. Oğlu ona böyle hiç tepki vermemişti. Ama o sabah telefon çalmaya başladı ve Ayşe'nin hayatı cehenneme dönmek üzereydi. Dedikodu Üsküdar'ın dar sokaklarında rüzgar gibi yayıldı. Şebnem, mahallenin WhatsApp grubunda Ayşe'nin Ali'yi emzirdiğini anlatırken Komşular şaşkınlık ve yargıyla doluydu. "Elif'in ruhu bu evde huzursuzdur," dedi bir komşu. Mehmet, sabah kahvaltıda Ali'nin neşeli halini izlerken telefon çaldı. Şebnem'in tatlı sesi geldi. "Mehmetciğim, nasılsın?" Mehmet temkinliydi. "İyiyim Şebnem, ne var?" "Bak, seninle dostuz, endişeliyiz. Hizmetçi kız hakkında konuşuyorlar." Mehmet'in kalbi sıkıştı. "Ne konuşuyorlar?" "Bebeğini kaybeden kadınlar bazen başka çocuklara takıntılı olur," dedi Şebnem, sözleri zehir gibi. Mehmet, Ayşe'yi koridorda Ali ile oynarken gördü ve şüphe tohumu ekildi. Öğleden sonra telefon bir daha çaldı. Elif'in kayınvalidesi Fatma halaydı. "Mehmet oğlum, kendine dikkat et. Bu kız Ayşe karışıklık yaratıyormuş." "Nereden duydun hala?" "Herkes konuşuyor oğlum. Sen hassassın, biri seni kandırabilir." Mehmet sinirlendi ama şüphe büyüdü. Akşama doğru Elif'in en yakın arkadaşı Ayla aradı. "Mehmet, bu durum devam edemez. Elif bunu görse kahrolurdu." Mehmet Ayşe'yi Ali ile oynarken izledi. Bebek gülüyordu ama baskı artıyordu. Zeynep yanına yaklaştı. "Efendim, Ayşe bugün daha fazla kalmak istedi. Ali'nin ona ihtiyacı varmış." Mehmet kaşlarını çattı. "Garip mi?" "Biraz. Sanki Ali'nin annesi oymuş gibi davranıyor," dedi Zeynep. Kasıtlı bir duraksamayla. Mehmet'in kafası karıştı. Bir yanda Ali'nin mutluluğu, diğer yanda dedikodular. Elif'in ölümünden beri kimseye tam güvenmiyordu. Acaba yine mi yanılıyordu? Gece Ali sadece bir kez uyandı, biberonu sakin sakin içti ve uyudu. Zeynep bile şaşırdı. Ali'nin bu kadar sakin olması mucizeydi. Ama Mehmet'in aklı Ayşe'deydi. Sabah Fatma teyze ile konuşurken Zeynep'in dedikodusu ortaya çıktı. "Ayşe zavallı bir kız Fatma teyze ama sanki Ali'ye fazla yakın," dedi Zeynep. Fatma iç çekti. "Kendi çocuğunu kaybetmiş, normal değil mi?" Zeynep'in gözleri parladı. "Ama bu kadar mı yakın olmalı?" Dün saatlerce Ali'yi izledi, naber gibi. Mehmet kahvaltıda Ali'nin Ayşe'ye gülümsediğini gördü. "Günaydın," dedi Ayşe utangaçça. "Günaydın. Ali bugün iyi görünüyor," dedi Mehmet. "Evet, gece iyi uyudu. Sadece güzelce beslenmesi lazımdı," dedi Ayşe Ali'nin alnını öperek. Mehmet Ali'nin Ayşe'nin sesine tepkisinden etkilendi. Ama telefon tekrar çaldı. Şebnem'di. "Mehmet, bu kızı evde tutman doğru mu? Elif'in hatırasına ayıp." Mehmet sinirle kapattı ama şüphe içini kemiriyordu. Öğleden sonra Ayla tekrar aradı. "Mehmet, bu kız fırsatçı olabilir. Dikkat et." Mehmet Ayşe'yi Ali ile oynarken izledi. Bebek mutlu ama dedikodular ağır basıyordu. Akşam Mehmet kararını verdi. Ali'nin mutluluğu önemliydi ama dedikodular dayanılmaz hale gelmişti. "Ayşe, ofise gel, konuşmamız lazım," dedi soğuk bir sesle. Ayşe kalbi sıkışarak ofise oturdu. "Efendim, bir hata mı yaptım?"
Mehmet masanın ardında durdu. Sanki bir bariyer vardı. Dün olanlar Ali ile insanlar konuşuyor. Ne konuşuyorlar? Ayşe'nin sesi titredi. Mehmet derin bir nefes aldı. Senin durumunu kullanıp aileme sızdığını söylüyorlar. Bebeğini kaybettiğin için Ali'ye takıntılı olduğunu. Ayşe'nin yüzü soldu. Efendim, bu doğru değil. Ali hastaydı, başka çarem yoktu. Mehmet odada yürüdü, kendiyle mücadele ediyordu. Ama sen onu emzirdin Ayşe, izin almadan. Ayşe ayağa kalktı, gözleri doldu. O çocuk açlıktan ölüyordu. Zeynep yoktu, biberon bozulmuştu. Mehmet durdu, Ali'yi düşündü. İnsanlar senin beni kandırdığını, ailemi çalmaya çalıştığını söylüyor. Bu yalan. Siz de mi buna inanıyorsunuz? Mehmet gözlerini kaçırdı. Bilmiyorum Ayşe. Ama Ali sana çok bağlandı. Bu iyi değil. İyi değil mi? Onun gülmesi mi kötü? Ayşe'nin sesi kırıldı. Mehmet sustu, sonra kararını verdi. Ayşe, işten çıkarılıyorsun. Sessizlik odayı yuttu. Lütfen efendim, yapmayın. Gidecek yerim yok. Mehmet sırtını döndü. Eşyalarını topla ve git. Ayşe titreyerek çıktı. Fatma teyze onu mutfakta ağlarken buldu. Kızım, ne oldu? Beni kovdu teyze. Fırsatçı olduğumu düşünüyor. Dışarıda yağmur başladı. Ayşe sırılsıklam sokaklara adım attı. Ayşe, Üsküdar'ın yağmurlu sokaklarında yürüdü, elinde bir market poşetiyle. Konağın sıcaklığını geride bırakmıştı. İlk kapıyı çaldığında komşu hizmetçi lafı dinlemedi. Burada yer yok. İkinci evde ev sahibi dinledi. Temizlik, yemek, çocuk bakımı yaparım dedi Ayşe. Referansın var mı? Ayşe Mehmet'i aramalarını söyledi ama Mehmet telefonu açmadı. Referanssız alamam dedi kadın. Üçüncü, dördüncü, beşinci evde aynı hikaye. İlk gün umutluydu, ikinci gün panik başladı, üçüncü gün parası bitti. Ev sahibesi, Ayşe 2 aydır kira ödemiyorsun dedi. Biraz daha zaman diye yalvardı Ayşe ama nafile. Eşyalarını bir poşete koyup çıktı. Dünyadaki her şeyi o poşetteydi. İlk gece sokakta geçti. Bir bankta gazete kağıdıyla örtünerek uyumaya çalıştı. Soğuk kemiklerini dondurdu, korkudan gözünü kırpmadı. İkinci gece bir sundurmanın altında uyurken üç adam yaklaştı. Yalnız mısın güzel? Yardım edelim mi? Ayşe korkuyla kaçtı, bir caminin ardına saklandı. Üçüncü gece 60 yaşındaki beyaz saçlı Hüseyin amcayla tanıştı. İlk kez sokakta değil mi? Dedi. Nereden bildin? Tekrübe. Hala evde yaşayan biri gibi görünüyorsun. Hüseyin Ayşe'yi bir viyadüğün altındaki gruba götürdü. Güvenli burası dedi. Orada 5 kişi vardı. Kartonlar, eski battaniyeler, hüzünlü hikayeler.
Hüseyin Ayşe'ye sokak kurallarını öğretti. Yemek nerede bulunur, güvenlik görevlileri nerede rahatsız etmez, nasıl korunulur. Onurunu kaybetme kızım. Sokaktayız ama hala insanız, dedi. Ama günler geçtikçe Ayşe değişti. Kıyafetleri kirlendi. Saçı karıştı, hızlıca kilo verdi. En kötüsü vücudu hala süt üretiyordu. Her sabah göğüsleri ağrılı, Ali'yi düşünüyordu. O iyi mi? Yemek yiyor mu? Gündüzleri teneke toplayarak geçirdi, aklı Ali'de. 2 hafta sonra bir mağaza camında yansımasını gördü. Zayıf, kirli, gözleri çökmüş. Artık kendini tanımıyordu. Bazen Ali ile oynadığı oyunları hatırlayıp kendi kendine konuşuyordu. Hüseyin'in bahsettiği onur, tutunması en zor şeydi. Konağa geri dönersek Ali Ayşe gittikten sonra tekrar ağlamaya başladı. İlk gece Mehmet uyumadı. Ali sabaha kadar ağladı. Sadece yorgunluktan sustu. "Ne oldu oğlum?" "Babam burada," dedi Mehmet. Ama Ali kollarını reddetti. Biberonu istemiyor, oyuncaklara tepki vermiyor, sürekli huzursuzdu. Zeynep, "Bu bir aşama efendim," dedi. Ama umursamazlığı belliydi. 3 gün sonra Mehmet yeni bir dadı tuttu. Emine 20 yıllık tecrübeli, 2 saat sonra pes etti. "Böyle huzursuz bir bebek görmedim," dedi. İkinci dadı yeni doğan uzmanı Sema, "Bu çocuk bir travma yaşıyor," dedi. Travma mı? Annesi doğumda öldü. Onunla güçlü bir bağı olan biri mi vardı? Mehmet, Ayşe'yi söylemekten kaçındı. Özel biri yok. Bu hikayeden hoşlandınız mı? Şu ana kadar anlattıklarım size anlamlı geliyor mu? Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Daha fazla hikaye için. Ali'nin durumu kötüleşti. Kilo kaybediyor, biberonu reddediyor, sürekli ağlıyordu. Mehmet, en pahalı dadıyı 25 yıllık tecrübeli Naber'i tuttu. "Böyle bir vaka görmedim," dedi Naber. Mehmet çaresizdi. Doktor Orhan Ali'yi muayene etti. "Fiziksel bir sorunu yok. Ama bu çocuk duygusal bir travma yaşıyor," dedi. Son zamanlarda ne değişti? Mehmet tereddüt etti. Dadı değiştirdik, bir de bir çalışanı işten çıkardık. O kişi Ali ile çok mu vakit geçiriyordu? Biraz, dedi Mehmet gerçeği saklayarak. Doktor, bebekler bağlara çok duyarlıdır, dedi ama Mehmet konuyu kapattı. Geceler kabus gibiydi. Mehmet, Ali'yi sakinleştirmek için evde zombi gibi dolaşıyordu. Fatma teyze, Ayşe gittikten sonra çocuk değişti, dedi. Ama Mehmet karışma Fatma diye tersledi. Bir hafta sonra Doktor Orhan netti. Ali'yi hastaneye yatırmalıyız. Susuz kalıyor, tehlikeli şekilde kilo kaybediyor. Mehmet, Ali'yi kollarında zayıf ve solgun görünce Elif'in ölümünden beri hissetmediği bir korku yaşadı. Ölebilir mi? Her şeyi yapacağız ama bebekler duygusal nedenlerle de solabilir.
Mehmet, hastaneye yatırılan Ali ile sessiz bir konağa döndü. İlk kez ağlama yoktu ama bu sessizlik onu korkuttu. Kendi kendine itiraf etti. Ayşe'yi kovmak hayatının en büyük hatası olabilirdi. Hastanede Ali daha da kötüleşti. Biberonu reddediyor, zayıflıyordu. Doktor Orhan, "Güçlü bir duygusal uyarı lazım. Onu hayata bağlayacak bir şey," dedi. Mehmet ne gerektiğini biliyordu. Ayşe Mehmet Ayşe'yi bulmaya karar verdi. İstanbul'un 12 milyonluk kalabalığında bu, iğneyle kuyu kazmaktı. Önce Ayşe'nin eski evine gitti. Bina yıkılıyordu. "O kız 3 hafta önce bir poşetle çıktı. Geri gelmedi," dedi kapıcı. Mehmet iş bulma ajanslarına, hastanelere, karakollara sordu. Hiçbir iz yoktu. İkinci gün barınaklara, aşevlerine, camilere gitti. Genç bir kadın yeni işten çıkarılmış, adı Ayşe dedi. Ama kimse hatırlamadı. Fotoğrafı yoktu. Ayşe aylarca evinde çalışmış ama bir kare bile çekmemişti. Üçüncü gün sokaklarda yaşayanlara sormaya başladı. "Ayşe'yi tanıyor musunuz?" Cevap hep aynıydı. "Polis misiniz?" Mehmet yaklaşımını değiştirdi ama umut tükeniyordu. Dördüncü gün yorgun ve sakallı bir telefon aldı. Komşu Selma'ydı. "Mehmet, o eski çalışanı arıyordun değil mi? Dün terminalde gördüm. Dilencilik yapıyordu, çok zayıf ve kirliydi." Mehmet'in dünyası sarsıldı. Ayşe, Ali'yi kurtaran Ayşe sokakta dileniyordu. Hastanede Ali'nin durumu kritikti. Doktor Orhan, 48 saat içinde iyileşme olmazsa zorla besleme ve yoğun bakım gerekecek, dedi. Mehmet zamanın daraldığını biliyordu. Bir dedektif tuttu. "Sokakta birini bulmak zor," dedi dedektif. "Ama fotoğrafını barınaklara dağıtacağım." Mehmet, konağın güvenlik kamerasından Ayşe'nin bir fotoğrafını buldu. Artık bir umut kırıntısı vardı ama Ayşe hasta olabilirdi. Sekizinci günde dedektif aradı. Merkezdeki bir sağlık ocağında Ayşe'yi gören bir sosyal hizmet uzmanı var. Mehmet koştu. Doktor, "Belgesiz bir hasta geldi, zatürre başlangıcı, ciddi yetersiz beslenme," dedi. "Nereye gitti?" "Bilmiyoruz, kalacak yeri yok," dedi. Mehmet merkezde eczanelere, fırınlara sordu ama iz yoktu. 10. gün umutsuzluk ağır basarken bir telefon geldi. "Ayşe'yi arayan Mehmet sen misiniz?" Hüseyin amcaydı, sokaktan. "Onu nerede bulurum?" "Önce neden aradığını söyle." Mehmet içini döktü. "Bir yalana inandım, onu sokağa attım. Şimdi Ali hastanede ölüyor." Hüseyin, "Radial Leste Viyadüğü'nde," dedi. "Ama ona zarar verirsen." "Vermem, söz veriyorum." Mehmet viyadüğe gitti. Lona çadırlar, eski yataklar, küçük bir ateş. "Hüseyin orada," dedi, bir çadırı işaret ederek. "Ateşi yüksek, 2 gündür böyle." Mehmet Ayşe'yi eski bir yatakta kirli battaniyelerle buldu. Tanınmaz haldeydi. Saçı karışık, yüzü ateşten kızarmış, çok zayıf. "Ayşe," dedi. Ayşe gözlerini zor açtı. "Mehmet, burada mısın? Seni almaya geldim. Ali'nin sana ihtiyacı var." Ayşe'nin gözleri doldu. "Ali nasıl?"
Çok kötü, hastanede. Ayşe kalkmaya çalıştı ama güçsüzdü. Neden bunu söylüyorsun? Mehmet diz çöktü. Zeynep her şeyi uydurdu kıskançlıktan. Seni suçladım, hata yaptım. Ayşe öksürdü. Ve sen inandın. Hüseyin araya girdi. Kızım zatürre. Hastaneye gitmelisin. Ayşe direndi. Tekrar sokağa atılmak istemiyorum. Mehmet, bir daha asla dedi. Söz veriyorum. Ayşe, sözler daha önce de verdin dedi ama zayıftı. Tamam ama sadece Ali için. Mehmet onu arabaya taşıdı. Yolda Doktor Orhan'ı aradı. Ali'yi kurtarabilecek birini getiriyorum ama o da hasta. Acile getirin dedi doktor. Hastanede Ayşe'ye zatürre, yetersiz beslenme ve susuzluk teşhisi kondu. 3 gün boyunca tedavi gördü. Mehmet, Ayşe ve Ali'nin odaları arasında mekik dokudu. Üçüncü gün Ayşe'nin ateşi düştü ve doktor 15 dakikalık bir buluşmaya izin verdi. Ayşe, tekerlekli sandalyeyle Ali'nin odasına götürüldü. Zayıf, solgun bebeği görünce ağladı. Allah'ım ona ne oldu? Ali uyuyordu ama Ayşe'nin sesini duyunca gözlerini açtı. Hafifçe gülümsedi haftalardır ilk kez. Merhaba sevgilim, dedi Ayşe, elini uzattı. Ali küçük bir ses çıkardı, mutlu bir ses. Biberon verebilir miyim? Diye sordu Ayşe. Doktor dikkatli ol dedi. Ayşe Ali'yi kucağına aldı. Bebek daha hafif, daha kırılgandı. Biberonu verdiğinde Ali ona bakarak yavaşça içti. Mehmet kapıdan izledi, duygulanmıştı. Seni bekliyordu, dedi. Ayşe çok zayıf diye endişelendi. Doktor, yarın taburcu edebiliriz eğer böyle devam ederse, dedi. Ayşe ve Ali taburcu edildi. Konak garip bir sessizlikle doluydu. Fatma teyze kapıda Ayşe'yi sarıldı. Kızım döndüğüne sevindim. İyiyim teyze, yavaş yavaş dedi Ayşe. Ali nasıl? Yemek yiyor, kilo alıyor. Mehmet Ayşe'nin eşyalarını eski odasına değil misafir odasına taşıdı. Bu daha rahat, klima var dedi. Ayşe kaşlarını çattı. Eski odamda ne sorun vardı? Buraya prenses olmaya gelmedim, Ali için geldim. Mehmet sustu, eşyaları eski odaya taşıdı. İlk günlerde Ayşe sadece Ali'ye odaklandı. Bebek iyileşiyordu, gülüyordu ama Ayşe'den ayrılınca huysuzlanıyordu. Mehmet'le konuşmaları kısa ve mesafeliydi. Günaydın, günaydın. Ali iyi mi? Evet, Fatma teyze gerginliği fark etti. Kızım, Mehmet sana iyi davranmaya çalışıyor. Biliyorum teyze ama güvenmek zor. Bir hafta sonra Mehmet Ali için özel bir çocuk doktoru tuttu. Ayşe itiraz etti. Devlet hastanesi yeterince iyi. Beni sokaktan onlar kurtardı. Mehmet sustu, hakaret hak ettiğini biliyordu. Komşuların telefonları başladı. Şebnem aradı. Mehmet o kızı geri getirdin, bu mu doğru? Evet Şebnem. Ayşe masum, Zeynep yalan söyledi. Şebnem sustu. Mehmet dedikodulara karşı durmaya kararlıydı. Akşam Ali'yi yatırmaya hazırlanırken Ayşe'yi izledi. Ne var?
Hiç Ali seninle çok huzurlu. Ayşe durdu. Mehmet, buradaki rolüm ne? Ali için geldim ama sen benden ne bekliyorsun? Ali'yi büyütmenizi. Hepsi bu. Ayşe gözlerini kıstı. Eğer fikrin değişirse, eğer biri yine dedikodu yaparsa. Değişmeyecek dedi Mehmet ama Ayşe'nin gözlerinde şüphe gördü. 2 hafta sonra Ayşe'nin dönüşü mahallede biliniyordu. Şebnem, Ayla ve Fatma hala konağa geldi. Mehmet, seninle konuşmalıyız dedi Şebnem. Tahmin ediyorum ne hakkında. O kız Ayşe, onu geri getirdin dedi Ayla. Evet, çünkü Ali'nin ona ihtiyacı var. Fatma hala, oğlum yalnız bir adamsın, genç bir kadın evde. Yanlış anlaşılır dedi. Mehmet öfkelendi. Ayşe'yi geri getirdim çünkü sizlerin yalanına inandım. O Ali'yi kurtardı. Üçü rahatsız oldu. Hangi yalan? Dedi Ayla. Zeynep her şeyi uydurdu kıskançlıktan. Ayşe Ali ile salondan geçti, onları görmezden geldi. Ali sağlıklıydı, gülüyordu. Şebnem fısıldadı. Bu kız değişmiş, daha kendinden emin. Çünkü siz ona hep aşağılık hissettirdiniz dedi Mehmet. Aynı gün Ayşe'nin eski kocası Kerim aradı. Mehmet, Ayşe hakkında konuşmamız lazım. Ne hakkında? Yüz yüze daha iyi. Hayır, telefonda söyle. Kerim, Ayşe seni kandırdı, beni kandırdığı gibi. Hamileyken uyuşturucu kullanıyordu. Bebeği bu yüzden öldü dedi. Mehmet dondu. Yalan söylüyorsun. Elimde raporlar var dedi Kerim. Mehmet kapattı ama şüphe içini kemirdi. Akşam Ayşe'ye sordu. Bebeğin nasıl öldü? Ayşe öfkeyle baktı. Kerim mi aradı? Bebeğim doktorun 3 saat gecikmesi yüzünden öldü. Raporlar hastanede. Mehmet utandı. Özür dilerim, inanmamalıydım. Ayşe, her dedikoduya inanırsan güvenimiz hiç olmaz dedi. Mehmet söz verdi ama Ayşe'nin gözlerindeki hayal kırıklığı devam etti. Mehmet dedikodulardan bıktı. Bir sabah Facebook'ta uzun bir yazı yazdı. Önyargının oğlumu nasıl neredeyse öldürdüğünü anlatmak istiyorum. 3 ay önce çalışanım Ayşe'yi yalanlara inanarak kovdum. Ayşe kendi bebeğini kaybetmiş ama hala süt üretiyordu. Ali hastayken onu emzirdi, hayatını kurtardı. Ama bazıları onun fırsatçı olduğunu söyledi. Ben inandım, onu referanssız kovdum. Ayşe sokakta kaldı, zatürreden neredeyse öldü. Ali hastanede soluyordu. Sonra dadı Zeynep'in her şeyi kıskançlıktan uydurduğunu, Ali'nin ilaçlarını sattığını öğrendim. Ayşe'yi viyadükte buldum. O Ali'yi tekrar hayata bağladı. Ayşe bir kahraman. Lütfen ona hak ettiği saygıyı gösterin. Yazı saatler içinde binlerce kez paylaşıldı. Yorumlar patladı. Ne inanılmaz bir kadın. Zeynep yargılanmalı. Ama olumsuz yorumlar da vardı.
Mehmet yine kandırılıyor. Bir yerel TV kanalı Mehmet'i aradı. Bu hikayeyi anlatır mısınız? Ayşe isterse, dedi Mehmet. Ayşe'ye sordu. TV'de konuşmak ister misin? Niye? Ben kimseye bir şey kanıtlamak istemiyorum. Ama başkalarına ilham olabilir. Ayşe kabul etti. Programda netti. Bir çocuk hastaydı, yardım ettim, hepsi bu. Haksız suçlanmak nasıl hissettirdi? Acıttı çünkü Ali'yi gerçekten seviyordum. Sokakta yaşamak nasıldı? Zordu ama iyi insanlar tanıdım. Mehmet'i affettiniz mi? Ayşe Mehmet'e baktı. Affetmek bir süreç. Evlenecek misiniz? Hayır, dedi Ayşe kararlılıkla. Aramızda öyle bir ilişki yok. Program büyük yankı uyandırdı. Ayşe'ye iş teklifleri, kitap önerileri geldi ama o reddetti. Benim yerim Ali'nin yanı. Zeynep programı evde izledi ve panikledi. Facebook'ta kendini savundu. Aileyi korumaya çalıştım ama yorumlar ağırdı. Bir bebeği öldürebilirdin. Zeynep sosyal medyayı sildi, mahallede iş bulamadı, sadece basit evlerde gündelikçi oldu. Şebnem ve diğerleri de alay konusu oldu. Ön yargılı komşu diye anıldılar. Ama bazıları hala Mehmet'in kandırıldığını düşünüyordu. Mehmet umursamadı. 6 ay sonra konak farklıydı. Ali 1 yaşında sağlıklı, neşeliydi. Ayşe'ye anne, Mehmet'e baba diyordu. Mehmet işten erken dönüyor, Ali'ye banyo yaptırıyor, masal okuyordu. Ayşe, bu akşam Ali'yi ben yatırırım dedi. Masal anlatmayı biliyor musun? Öğreniyorum, dedi Mehmet gülerek. Ayşe Mehmet'in değiştiğini görüyordu ama aralarında hala mesafe vardı. Bir akşam Ayşe, Mehmet, Ali'yi resmi olarak evlat edinmek istiyorum dedi. Mehmet şaşırdı. Evlat edinmek mi? Sen zaten onun annesisin. Ama kağıt üstünde değil. Ya sana bir şey olursa, ya fikrin değişirse. Mehmet korkusunu anladı. Tamam, bakalım nasıl yapılır. Süreç zordu. Sosyal hizmetler aranızdaki ilişki nedir? Diye sordu. Ali'yi birlikte büyütüyoruz dedi Ayşe. Sevgili misiniz? Hayır dedi Ayşe net. Eğer Mehmet evlenirse. Ayşe Ali'nin annesi kalır dedi Mehmet. 3 ay sonra evlat edinme onaylandı. Mahkemede Ayşe, bu çocuk benim hayatım dedi gözyaşlarıyla. Mehmet, Ayşe Ali'nin hep ihtiyaç duyduğu anne dedi. Çıkışta Ayşe, artık gerçekten oğlum dedi. Mehmet, üçümüz bir aileyiz dedi. Ayşe düzeltti. Evet, üçümüz. 3 ay sonra bir pazar sabahı Mehmet Ali'nin anne top dediğini duydu. Odada Ayşe ve Ali yerde oynuyordu. Ali Mehmet'i görünce baba diye koştu. Mehmet onu kucağına aldı. Ali öpücük verdi ve Ayşe'ye döndü. Anne baba burada. Mehmet yere oturdu. Böyle uyanmak güzel dedi. Ayşe evet dedi ama mesafeliydi. Ayşe, burada gerçekten mutlu musun? Ali mutluyum. Peki benli? Ayşe durdu. Mehmet, daha insani birine dönüştün. Bu iyi.
Beni affettin mi? Affetmek zor ama deniyorum. Bir gün belki sadece Ali'nin ebeveynleri olmaktan fazlası olabilir miyiz? Ayşe gülümsedi. Yavaş Mehmet. Şimdilik iyi bir aileyiz. Mehmet elini uzattı, Ayşe bu kez tuttu. Mutfakta kahvaltı hazırlarken normal bir aile gibiydiler, kusursuz değil, yaralı ama gerçek. Teşekkür ederim, Ali'nin annesi olmama izin verdiğin için, dedi Ayşe. Bana baba olmayı öğrettiğin için teşekkürler, dedi Mehmet. Ali sandalyesinde kaşığıyla vurdu. Anne, baba, benim. Ayşe güldü. Çılgın ailemiz. Dışarıda Zeynep bir otobüste konağa baktı, kahvaltı sahnesini gördü ve başını çevirdi. Yalanları ve kıskançlığı her şeyi mahvetmişti. Kerim Ayşe hakkında yalanlar uydurmaya çalıştı ama Mehmet artık dinlemiyordu. Komşular dedikoduyu azalttı, en azından açıkça. Konakta kusursuz bir huzur yoktu ama sevgi vardı. Ali sevgiyle büyüdü. Mehmet olması gereken baba oldu. Ayşe kaybettiğini sandığı mutluluğu buldu. Bu bir masal sonu değil, insan gerçek ve bazen bu mükemmeliyetten daha iyiydi. Bu hikayeyi nasıl buldunuz? Hayatınıza ne kattı? Yorum yapın, abone olun, beğenin, bildirimleri açın ve şimdiden çok teşekkür ederim. Hayatınızda her şey gönlünüzce olsun.